Yani e, maçtan önce de hep kafamda kuruyordum böyle oyuna girdiğim zaman e, ne yapabilirim falan, işte nasıl gol atabilirim falan gibisinden oyunu etki edebilirim diye. E, maça girdim, ısınırken hoca çağırdı işte. E, dedim ben yapabilirim, yaptım işte böyle içimden kendi kendime. Maça girdim. Rakip takım hata yaptı. E, ben de topu sürdüm, çektim, öyle vurdum yani. <laughs> Gol oldu. <laughs> Biraz da nasip biraz. Nasiple oluyor bu işler. Yani bunlar. Gol bu yani. <laughs> Ama inanılmaz duygular gerçekten. Yani bu golün bu şey tarif edilemez duygular yani bunu açıklayamazsın. Hiçbir sözcük yok yani bunu açıklayacak. O yüzden ben golümü taraftarıma armağan ediyorum. Maç başta bugünden beri, sabahtan beri vardı yani o duygu. Hatta maçtan önceki gün de Fatih Hoca bizim yardımcı hocamız söylemişti. Yarın işte Ekrem gol atacak demişti. E, gerçekten de oldu. Ben de e, sabahtan dünden beri yani inanıyorum, içimde bir his var. Gol atacağım diye yani inandım. Gerçekten de oldu. Yani çok mutluyum, çok gururluyum. Öncelikle <clears throat> e, tabii ki de ilk defa böyle bir taraftarın karşısında oynuyoruz. Yani tabii ki de ilk başta çok heyecanlandık. Ben de oyuna girdiğim zaman ilk başta çok heyecanlandım. Yani rakip takıma geçince taraftarımızın ıslıkları falan çok etkileyici gerçekten. E, ilk başta tabii heyecanlanıyorsun ama sonradan oyuna alışıyorsun. Alıştıktan sonra zaten e, istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Üç İtalyan takımını da yenememiz, yani ben hep diyordum e, Almanya şimdi Inter Bayern Münih karşılaşmasında Bayern Münih gelmesi, gelmesini istemiyordum ben şahsen. Çünkü Almanlar disiplinler, ne yapacakları belli olmaz diye yine Inter gelsin istedik yani. Yani İtalyanlar <laughs> iyi tanıyor artık bizi. <laughs> O yüzden e, inşallah önümüzdeki maçlarda alacağız yani. Finale çıkmak istiyoruz. Kupayı kazanmak istiyoruz. Evde çok da bir diyalog olmadı çünkü hep tesiste kaldık yani kamp falan vardı ama öyle bir diyalog oldu ya aramızda. Yani dedi işte inanıyorum ya atacaksın falan dedi böyle ablam. Ben de dedim inşallah şey işte yaptım böyle nasip yani yaptım. Öyle Allah nasip etti attık. Ee, A takımdan abilerimiz bizi hep destekledi. Maçlarımıza falan geldiler. İşte idmanımıza hatta geldiler bizi tebrik etmeye falan. Yani onların da bize sonuna kadar destekleri var. Allah razı olsun onlardan da. Yani her zaman desteklerini esirgemiyorlar. Hep, hep, hep yardım ediyorlar bize yani. A takımda antrenmanlara falan çıktığımızda da hep yardımcı oluyorlar bizlere. Salzburg'da eşleştik. İnşallah İsviçre'de de bugünkü oynadığımız futbolun aynısını oynayıp maçı kazanmak istiyoruz. Yani Salzburg farklı bir ülkenin takımı. Ama bizim için fark etmez yani biz Trabzonspor'uz çünkü. Her zaman e, Trabzonspor en iddialı takımlardan bir tanesi olmuştur. İnat, inadımızla beraber, heyecanımızla beraber. O yüzden biz Salzburg'u eleyeceğimizi düşünüyorum. İnşallah kupayı Trabzon'a getirmeyi istiyoruz.